Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yeni kanalıma hoş geldiniz. Oyuncu TV adlı kanal. Öncelikle şunu söyleyeyim. Abone olunuz. Eğer hangi video ise çektiğim videolara beğenme atın ve ben o beğenmeleri hesaplayıp hangi videonun daha çok çekileceğini hesaplayacağım. Lütfen en çok beğendiğiniz videolara beğeni atın. Beğendiğiniz videolara beğeni atın ki ben de sizin beğendiğiniz videoları devam ettirebileyim. Yorumlarımız açıktır. Yorumlarımızı istediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. İstediğimiz gibi yorum izin veriyoruz. İstediğimiz gibi yorum yapabilirsiniz. Sorun yok. İstediğiniz gibi yorumlar yapabilirsiniz. Şu anda ben hangi takımım bakayım. Pembeyim, iki kişiyim. Üf, çok kötü. Şimdi ben kendime bir yalandan bir set çekeyim. Şunun etrafını bir kapatın oğlum ya. Aa, ortaya yol yapmış bizimki. Ben bir set çekeyim yalandan. Bekle, ortaya yol yapana kadar. Ben set çekeyim şöyle. Şöyle. Tamam. Bitti mi? Ha, daha kimse gitmemiş. Çabuk çabuk çabuk. Al demir, demir al. Demir demir demir, çabuk çabuk çabuk. Yol yap abi, yol yap. Yol yapın abi. Yol yap oğlum, yol yap. Koş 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 koş. Hadi. Dur ben de yardım edeyim oğlum adama. Şöyle. Yardım edeyim adama. Koş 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 koş. Oo, ortaya gitmişler bile ya. Yaptım yolu, hadi gel gel. Blok getirsene abicim. Blok getir. Blok blok blok. Adamın hiçbir şeyi yok oğlum. Adamın hiçbir şeyi yok. Yap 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 yolu, koruyacağım. Adamın hiçbir şeyi yok oğlum. Arkadaşlar görüyor musun ne kadar bebeler var ya. Yap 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 yap. Dur dur dur, o adam. Bizim adamı mı öldürüyorsun lan?
Gidip diamond'ı açak. Şimdi 10 tane alak gidek. Adam var. Geber lan. Tamamdır, tamamdır. Sakin, sakin. 10 tane alayım hemen gideceğim. Kaç abi. Sarı mıydık? Yok. Ben pembeyim, pembeyim. Acım ya, acım. Bizimki bu mu lan? Ha, aynen bizimki bu. Egi kapatmışsın da rastgele hayvan gibi şey yapmamışsın yani. Gel la gel gel. Gel diamond'ı aç gel. Keşke 5 diamond isteseydi şey de. Diamond işte biraz saçmalık yapıyor. Her an Ege kırabilirler. Çok sağlam bir savaş olacak. 10 elmas işte abi. Gel elması aç. Hadi. Git. Tamam. Sağ ol. Şimdi ben buradan ne? 20 tane bir set alak, 20 tane bir. Şunu yükseltek de bir sonra yapalım. Heh, kapla kapla Ege kapla. Bu arkadaş iyi oynuyor. Kendine bir ses çeksin. Arkadaş iyi oynuyormuş yani. Sorun etmeyek yani. Kardeşe sorun etmeyelim yani. 10 elmas. Hadi oğlum ya. Bu ne mi ya? 9, 10, hadi. Kaç saniye? 8 saniye. Oğlum ya yok. Heh. Hızlı hızlı hızlı. Oğlum acım lan ben. Acım acım. Buralara engel mi koymaya çalışmışsın ama engel koyamamışsın maalesef. Çabuk lan adam kapmadan demir alayım. Çok acım. Acıkmışım lan ben. Çok acıkmışım. Çok acıkmışım. Acım ben. Acım. Oğlum niye ortaya gidiyorsun şimdi? Ne yapıyorum oğlum ben?
Kaç tane alıyorduk şimdi? Kaç tane istiyor? 20 elmas alak. Benim de 20 elmasa ihtiyacım var ama boş ver. Bunu yükseltelim sonra alırız zaten. 6 saniye düştü, sonra 3 saniye mi ne oluyor herhalde? Geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı. Oğlum, oğlum korumuyorsunuz Egi ya. Ek gitti ya. Oğlum ya. Bizimki Egi korumuyor ki. Hiçbir şey yok zaten. Geberdik mi gidecek ya. Geldi de bizi kırdı ya. YG toyunda nedir ya? Oğlum bir gel ya. Of artık yükseltme yükselme işi kalmadı artık. Direkt setlenmem lazım benim. Unutacağım artık. Yükseltmeyi yapmayacağım. Yükseltirsem daha çok zaman kaybedeceğim. Hadi hadi hadi. Setim olmasaydı o adam beni kesmişti. Hadi ya hadi. 20 20. Ya geri zekalı ya. Geri zekalı. Çabuk lan adam geliyor. Abi gelme. Oğlum gelmeyin. Çabuk al çabuk. Şunu at. Evet. Hazır mıyız yavrum? Şimdi 12 elmas, 12 elmas. Şimdi 12 elmas. Yavaş yavaş oluyor. Bayağı setlendik ha. Hadi bakalım, hadi bakalım. Arkadaşlar yorumları çekmenizi istediğim oyunları söyleyin. O videoları çekelim. Mesela Far Cry 3 deyin, Far Cry 3'ü çekmeye çalışırım. The Forest deyin, The Forest'ı çekmeye çalışırım. Minecraft deyin, Minecraft elimde hazır çekiyorum. Car Mechanic deyin, oynarız. Euro Truck deyin, oynarız, çekeriz yani. Sıkıntı yok beyler. Sorun etmeyin yani. Bizim için böyle. Aman çekemez falan demeyin yani biz. Yaparız yani biz. Bir kişi kalmışım. Kimse de beni öldüremeyecek. Şu hale bak. Şimdi herkes gelecek he bana. Aman hiçbir şey yok falan diye görecekler. Şunu da atayım. Düşünsene şimdi arkamdan biri geliyormuş, düşürüyormuş beni. Sonra ben de Allah cezanı versin eşek sıfatını yapmışım.
<sighs> Onlar da set yapmış. Bir dakika. Şunun için kaç tane lazım? 32 mi? Yok. 15 tane alayım o zaman. 15. <sighs> Blok da alayım lan bayağı. Biraz uzun yolculuklara çıkacağız. Görüyor musun lan? Hemen set çektim. O demir de parlıyor lan, ne güzel parlıyor. Yavrum kendine göre sağa bak. Sola bak. Yukarı bak. Aşağı bak. Kafanı sallayarak aşağı bak. Sana bir soru soracağım. Öyle tamam mı? İyi misin? Kötü müsün? Yani kötü müsün? İyi misin? İyi. İyi olur. Ne güzel konuşturdum adamı. Aa, bu yönü de çok güzel lan. Arkadaşlar şimdi 1.8'de oynuyorum ama isterseniz 1.9'da da oynayabilirim. Yani istediğiniz şeylerde oynayabilirim yani merak etmeyin yani istediklerinizi söyleyin yani merak etmeyin yani. Tamam mı yani? 1.9'da da oynayabilirim, ben 1.8'de girdim. Böyle daha şey kaliteli olur diye. İsterseniz yaparım ama. 1.9'da oynarım yani. Şunu al, şunu al. Heh, dur. Ne alayım bir de? Bekle. 20 tane. Ortaya geliyor hepsi ya. 20 tane alak. Enes'e dalak, bize böbrek. Dalak bu arada eş sesliymiş ha. Bir arkadaşımdan duydum da. Logitech RG. Şimdi gelecekler, benim demir set ve diamond kılıcım olduğunu görecekler, geri kaçacaklar. Kesin öyle olacak. Ama öldürmeye de çalışabilirler yani. Ne alacaktım ben? Ne 20 tane alacaktım. Tamam alırız hadi. Bu kurak ocak. Başka kimin kırıldı ki? Kendisi ayırmış. Mavi takmış herhalde. YouTuber Furkan. Biz YouTuber değil miyiz kardeş? He? Kardeş. 20 hadi lan, 20 20 hadi. Birilerinin egini kırak bizde ya. Boş boş böyle bekliyoruz. He biz de okla alak lan. Da, bir şeyi açmadık biz daha. Demirleri alak. He demirler bayağı dolmuştur zaten. Bir sürü açarım şimdi. Hadi la. Güç 1 mi? Yumruk 1 yazıyordu onun üstünde ya. Oğlum ya yumruk 1 yazıyordu. Kazıklamışlar. Heh 20 oldu hadi. Herkes bana dalacak şimdi ama görürler onlar.
Boş time'ında koş. Şeye demire yani. Aç şimdi şeyi aç. Aç heh, bunu aç. Manyak. Daha bunu açmadan eyvallah dedi ya. Şuna bak. Aç aç, ok alacağım o yüzden. Ok bir de golden apple alacağım o yüzden şey yaptım. Yoksa açar mıyım? Şimdi ortaya gideceğim. Bir sürü de adam kaynıyor. Düşürürler falan aşağı mahvolurum. Oy. Bu arada size bir olayımı anlatacağım. Şimdi iki kişiydik biz Egg Wars'ta. Bizim adam nerede 8 tane obsidyenle kaplamıştı Egg'i. Kimse kıramıyordu. Tek kişi kaldım. Adam çıktı. Tek kişi kaldım. Adam öldürmeye çalışıyor beni ama yeniden doğuyorum tabii ki. Öldürmeye çalışıyor. Bir yandan da kazıyorlar. İki kişi gelmişler. Biri beni öldürüyor. Biri kazıyor. Yardımlaşmacı yapıyorlar. Ama bir türlü kazamıyorlar. Tahta kazmayla kazacaklar sanki de yani. Böyle elmas kazma lazım aslında. Elmas kazma lazım ama bir türlü kendileri birbirlerini yediler. Egg'im kırılmış halde birinci, ay, aha, Egg'im kırılmamış halde birinci oldum. Tek kişi olarak. Hiçbir şeyim yok. İnşallah bu da onun tam tersi olur. Tam tersi derken yenilmemek değil kardeş. Şey olmak. Böyle setli bir şekilde bunların olduğu halde yenmek. Sessiz bir şekilde yenmek istemiyorum bu sefer. Öldürerek yenmek istiyorum oğlum. Öldürerek lan. Herkes birbirini yemişti o zaman. Bu sefer kendim öldürerek yemek istiyorum. Şey yapmak istiyorum. Oy kaç? 26 neyse boş ver şimdi yükseltmeyi. Ah. Kesin gelecekler bana, birileri gelecek yine. Hissediyorum. Hadi ya. Ya kaç tane alayım ben? 40 tane mi? 40 tane alayım. Daha 64 tane alayım ben. Bir şunu 20 de yapayım ya. Sonra bakarız. Hızlı hızlı verir. O ye ye o ye ye o ye ye o o o o e e o e e o e e o o o. Tırırı, tırırırırırırırı. Neyse boş ver. Ay yükselt.
Kaç saniye bu? 2 saniye, tamam. Lan! Ne oluyor oğlum? Benim bunu yükselttikten sonra yine sesler geldi. Oğlum morla mavi çok kötü ya. 3 kişi 3 kişi olmuşlar. Ben pembede tek kişiyim. Oo. Yeşil, sarı ve pembe tek kişi. Ha bir de kırmızı. Acaba üçlü team olak mı lan biz? Ay dörtlü team. Neyse. Aşağı biz 40 tane bağlak. Da 20 elmas alıp şunu biraz daha yükselteyim. 20 elmas alıp. Biraz daha yükselteyim şunu. Oğlum bu ne? Bu ne ya? Yürü git. Diamond'da başka ne alabilirim acaba lan ben? Ha bundan alıyormuşum. Ben bir alayım şöyle. Şunları aşağı atayım. Gitsin yani. Bana ne ya? Al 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 şuradan şimdi. Biraz daha ok almam lazım benim. 14 tane yetecek mi? Bir sürü savaşacağız yani biz. Biraz ek de kurak lan. Ek de yapak. Ek patlatalım yani. Ek patlatalım. Hızlı hızlı alalım abicim. Gebersene, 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 gebersene. Oh. Pislikler. Diamond kılıç şey. Gelmiş bana ya, ne yapıyor görüyor musun ya? Eşek sıpası. Ha. Al şöyle al. Diamond kılıca da ihtiyaç olacak yani. Blok da alak. Blok. Demirleri alak, bir sürü blok. Biri bir şey yiyor sandım lan. Hadi hadi hadi. Hemen geliyorlar tabii yani. Hemen dalın bana hemen. Size yetmiyor yani bunlar, yetmiyor.
Tamam. Hazır mıyız? Bekle, biraz daha şey alalım. Golden Apple alalım. Oğlum ne uzun sürdü lan. Da boş ver şimdi onu. Biraz daha blok alalım. Yetmeyecek. Korumalı yol falan yapacağım o yüzden. Yaparım belki. Ortadan da birilerini saldırabilirim ya, bilmiyorum. Ortaya gidip de saldırabilirim. Ama ben ilk başta şu yandakilere gitmek istiyorum yani. Hemen benim egg'i kırıyorlar. Hemen gitmek istiyorum. Aman ne yapıyoruz biz de ya. Uyar arkadaşlarını, uyar. Uyar biraz arkadaşlarını, uyar. Geliyorum, bekle. Git güçlen biraz lan. Git güçlen. Ah! Manyak. Aha. Gittim. Yattım abi, yattım. Arkadaşlar Game Over ismini bu yüzden koyduk. Neyse ya. Şimdi arkadaşlar sen noobsun diyeceksiniz ama ikinci bölümde göreceksiniz. Bu birinci bölümde. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.